Ey güzel arkadaşım, ısrarla sorduğun sorunun cevabı trigonometride son iki video. yirmi dokuz, otuz finito. Trigonometri bitiyor. Trigonometrik denklemler dördüncü ders. Hiç vakit kaybetme. Gönder gelsin hocam. Trigonometrinin son iki başlığı. Bu başlık adı altında çok güzel sorular var. Birincisi lineer doğrusal denklemler. Bir de homojen denklemler var. Onu da çözdük mü tamamdır. Trigonometrik denklem olayını kapatıyoruz. Peki lineer doğrusal denklem ne? Gel hemen bu denklem çeşidine bakalım. Soru tiplerini çözelim. A çarpı sinüs x artı B çarpı kosinüs x eşittir C şeklindeki denklemlere lineer doğrusal denklem denir. Yani bak, sinüslü kosinüslü olacak, A ile B ile ifade olacak, karşıda C olacak. Zaten karşıda sıfır oldu mu homojen <laughs> denklem diyeceğiz ona. Bu haliyle lineer denklem. Nasıl çözeceğim hocam? Her zaman olduğu gibi yine ispatı ne olur yazsan arkana. Yazsan bu ispatla hiçbir şey kaybetmezsin. Sınav hocam çok çok az kaldı sınava. Olsun, bunu öğren, gelecek soruyu yap. Lütfen, lütfen dinle. Biliyorum ki dinleyeceksin. Helal sana. Şimdi A çarpı sinüs x artı B çarpı kosinüs x eşittir C dedik ya. Sinüs x'in önündeki katsayıyı herkese bölüyorum. Buraya bölü A, buraya bölü A, buraya bölü A dedim. Tamam. Bunlar gitti. Ne kaldı geriye? Şöyle bir ifade kaldı. Ben de diyorum ki artık burası tamamen işkembeden sallama. Hani sırrı ispatı yapabilmek için öyle bir tanjant alfa tanımlıyorum ki bu tanjant alfa değeri B bölü A'ya eşit olsun. Peki nasıl bir üçgendir hocam bu dersen, gel o üçgeni de şöyle yalandan çizmeye çalışalım seninle birlikte. Alfa açısı burada, karşı bölü komşu. Karşıda şurada ne var hipotenüste? A kare artı B karenin karekökü var. Tamam, her şey hazır. Şimdi biz tanjant B bölü A aldığımıza göre burada ne yazabiliriz? Tanjant alfayı oraya yazabiliriz. Sinüs x artı tanjant alfa çarpı kosinüs x, kosinüs x olacak o tabii ki, eşittir C bölü A. Hala duruyor. Şimdi tanjant alfayı biz hatırlar mısın? Bu tip sorularda hep nasıl yazıyorduk? Etraf sinli kosluysa bunu da öyle yazıyorduk. Diyorduk ki hocam bu sinüs alfa, bu kosinüs alfa. Peki yine aynı yazıyorum. Diyorum ki orası sinüs x. Hocam burayı artık ben sinüs alfa, burayı kosinüs alfa alacağım. Yanında da cos x'i var. Karşıda C bölü a'sı var. Bak şu toplama işlemini yapıyorum. Ekstra hiçbir şey yok. Diyorum ki sinüs x çarpı kosinüs alfa artı sinüs alfa çarpı kosinüs x eşittir diyorum. Payda ile karşıya çarpım olarak sallıyorum. C bölü A çarpı kosinüs alfa. Şimdi gel bakalım. Burası tanıdık geldi mi sana? Burası yarım açı değil miydi? Ne dersin? Yarım açı olur mu hocam? Toplam fark değil mi o? Aynen öyle. Toplam fark. Seni denedim ha. Tamam tamam. <laughs> ben ben hata yaptım. Kabul ya. Tamam, ben hata yaptım. Toplam fark orası. X alfa sinüs X artı alfa yazdık mı? Yazdık hocam. Peki burası ne? C bölü A çarpı ne? Kosinüs alfa. Diyeceksin ki hocam bu kosinüs alfa neyin nesi diyeceksin. Hani nasıl çözeceğiz bu soruyu dersen gidip kosinüs alfayı da buradan çalacaksın zaten. Sen buradaki ifadenin yerine normal şartlarda artık ne yazacaksın? A bölü A kare artı B kare yazacağım. Bunları götüreceğim. Tak, soru çözülecek. Tabii ki sınav, pardon, sorularda böyle A'lı B'li C'li ifadeler olmayacak. Orada hep sayılar olacak. Bunların her biri sayı olacak. Sen zaten soruyu buraya getirdiğinde bu bir trigonometrik denklem. Baştan beri üç derstir çözdüğümüz trigonometrik denklem o şekilde çözecek. Burada son bitiyoryu veriyorum. Defteri dürüp kaldırıyorum. Eğer ki C kare küçük eşitse A kare artı B kareden, ey güzel arkadaşım, bu tip denklemlerin çözüm kümesi vardır, bulunabilir. Şayet, şayet C kare büyükse A kare artı B kareden bu denklemlerin çözüm kümesi kesinlikle ama kesinlikle boş kümedir. Anlaştık mı? Burayı dinlemeden geçen arkadaşım vay haline. Buradaki şu önemli diyebileceğim şu yıldızları atlayıp geçen arkadaş yazık ettin. Şimdi devam edelim. İlk örneğimizi çözüyoruz. Lineer denklem. Taktiği biliyorsun. İspattan biliyorsun. Ezber yok. İspatladık biz onu. Hocam bunun önünde bir var. Her yeri bire mi böleceğim? Ya sen böl bire. Böldüm. Dedik ki hocam şu önündeki sayıyı tanjant kabul edeceğiz ki oluyorsa, değil mi? Bir bakalım, tanjant alfa diye bir değer tanımlıyorum. O tanjant alfanın değeri kaç olsun dedim. Kök üç dedim. Aynen öyle. Bir dakika ya. Tanjant alfa kök üç. Bir dakika ya, bu çok tanıdık geldi ama hocam. Yani tanjantın kök üç çıkan değeri yok mu hocam? Aynen öyle. Hani şöyle bir üçgenimiz vardı. Kök üç, bir, bir de iki. Burası kaç derece? altmış derece. Burası kaç derece? otuz derece. Tamam hocam ya. Sen aslında tanjant altmış yazmak istedin herhalde oraya. Aynen. Peki şimdi sinüs x artı tanjant altmış çarpı kosinüs x eşittir. Karşıda kaç var? bir var. Hadi çözelim denklemi. Yayın devam ediyor değil mi? Problem yok, tamam. Şimdi burası kaç hocam? Tanjant altmış. Onu bir zahmet düzenler misin? E düzenlerim elbet. Sinüs x artı sinüs altmış bölü kosinüs altmış çarpı kosinüs x eşittir bir. E bak az önce yaptıklarımızın aynısı. Aslında bu soruların her birinin çözümü ispattan geliyor. Ben aslında şu an ispat yapar gibi soru çözüyorum sana. Sin altmış cos x, kosinüs altmışı karşıya attım. Ama kosinüs altmışın da kendince bir değeri var bilirsin. Nedir o? bir bölü iki. Karşı taraf belli. Hocam bu taraf sinüs. Sinüs de toplam. Peki sinüsün toplamı kaç burada? Sinüs x artı altmış. Onun cevabı kaç? bir bölü iki. Döndük dolaştık, trigonometri denklem bir sorusuna geri döndük. Oradaki mantık aynısı. Diyorum ki x artı altmışın iki tane cevabı vardır hocam. Biliyoruz sinüsten. X artı altmış eşittir. Ne zaman bir bölü iki olur? otuz derece. otuz artı k. K kaçtı o? iki pi'ydi. Sinüsün periyodu iki pi'ydi çünkü. X artı altmış sinüsteki denklemler bir bu tarafta birinci bölgede bir de ikinci bölgede birbirine eşitti. Birbirinden yüz seksen çıkardığında eşit oluyordu. Hatırladın mı? Hatırladın elbet sen onu. yüz seksen eksi otuz, yüz seksenden çıkarınca eşit olacak dedik ama bir de nesi var? K iki pi'si var. Düzenleyelim, mevzuyu bırakalım artık. Bak bunu karşıya atıyorum. Gözüm seyirdi yalnız. Bunu karşıya atıyorum. Eksi otuz artı K iki pi dedim, burayı bıraktım. Geldim şurayı hallettim. Şimdi dedim ki ya hocam sinüs kaçtır bu? İşte yüz elli. yüz elliden de kaçı çıkaracağız hocam? altmışı çıkaracağız. altmışı çıkardık. Ne kaldı oradan? doksan kaldı. doksan artı K iki pi diye iki tane cevap buldum. Noktayı burada koydum. Tamam mıdır burası? Hallettik mi? Geçiyoruz mu bir sonraki sayfaya o zaman? Biliyorum biraz sert, kolay değil ama gönder gelsin. Ey güzel arkadaş, dersin başında bahsettiğim mevzu, ispatını anlattığım mevzu. Bu denklemin çözüm kümesinin boş küme olması için A'nın alabileceği en küçük pozitif tam sayıyı sordum sana. Biz ne demiştik orada? Şunu yazmıştık. Ben kaçıran arkadaş için, atlayıp zıplayan arkadaş için bir kez daha yazmak istiyorum. Şöyle bir ifade vardı. Bu denklemin çözüm kümesinin olması için c karenin küçük olması gerekiyor A kare artı B kareden. Burada çözüm kümesi var diyorduk. Ama ola ki c kare ifadesi a kare artı b kareden büyükse bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Olur da soru bankası, olur da sınavda bir yerde karşına çıkarsa taktiği biliyorsun. Boş küme mi hocam? Bu nedir hocam? A. Bu nedir hocam? B. Tabii bizde burada formüle denk gelen C. Diyorum ki C'nin karesi bizde A kare. Gittim kök altının karesi. Artı dedim. Eksi kök yedi, bak işaretiyle beraber aldım ama bir şeyi değiştirmedi. A kare dedim, büyüktür dedim, altı dedim, yedi dedim. altı yedi daha ne yapar? on üç yapar. A kare on üç değerinden büyük. Öyle bir A değeri seçeceğim ki karesi on üçten büyük olacak. En küçük pozitif tam sayı olacak. Şimdi ben kalkıp A yerine üç seçsem üç kere üç dokuz, dört kere dört on altı. O zaman A eşittir dörttür dedim. A'nın alabileceği en küçük sayı dörttür. Sıradaki soru. üç kosinüs x eksi dört sinüs x eşittir beş. Sinüs x'in pozitif değerini arıyorum. Hocam aynı mantıkla mı çözeceğiz? Bak yanlış olmasın. Olmaz. Gel bizde yanlış olmasın. Biz her tarafı gel üçe bölelim. üçe bölmeyelim ya. Niye üçe bölüyoruz? Gel dörde bölelim. Sinüsün önündeki sayıya bölelim. Her şeyi sinüsün önündeki sayıya böldüm. Tamam. Şimdi burası ne oldu? üç bölü dört oldu. Çarpı kosinüs x oldu. Burası ne oldu? Eksi sinüs x oldu. Burası ne oldu hocam? beş bölü dört geldi. Şimdi sorum şu. Ben öyle bir tanjant değeri kabul edeyim ki, ki o tanjant şurası bak.
Biz ona tanjant alfa diyelim. Gerçi x ile karışıyor mu bazen? Hadi gel y diyeyim o zaman karışmasını istiyorsan. Burası y olsun. Neymiş onun cevabı? üç, dört. Karşısı kaç hocam? Karşısı beş. Tamam mıyız? Bizim taktik neydi? Etraf sinli kosluysa tanjantları neye çeviriyorduk biz? Tabii ki sin y bölü cos y gibi ifade. Yanında kosinüs x var. Onun yanında eksi sinüs x var. O da eşitmiş beş bölü dörde. Yap. Yap bu toplama iş, pardon çıkarma işlemini. Nedir bu? Sinüs y çarpı kosinüs x eksi sinüs x çarpı kosinüs y dedim. Karşıya da beş bölü dört çarpı kosinüs y mi yazdım. Sonra durdum dedim ki hocam kosinüs y zaten belli. Kosinüs y nedir gençlik? dört bölü beştir. Aldım onu buradan. dört bölü beşimi çaktım oraya. Ee, tamam hocam cırt sana cırt sana cırt sana cırt sana burası bir. Karşısı bir kere kesinlikle bir. Peki burayı söyler misin? Sinüs fark formülü. Her zaman toplama gelecek hali yok ya. Sinüs kimden kimi çıkarıyorsun? Y'den x'i çıkarıyorsun. Cevap ne çıktı? Cevap bir çıktı. Peki hangi değeri bir sinüs y eksi x'in? Tabii ki doksan derece değeri bir. O zaman diyorum ki y eksi x kaç derece olmak zorunda hocam? doksan derece. Ya da gel biz bunu radyan yazalım. Y eksi x eşittir pi bölü iki yazsam. Desem ki ya bu eksi buraya yakışmadı. Biz şöyle yazalım onu. Pi bölü iki artı x şeklinde düzenlesek. Şimdi sen ne istiyorsun benden? Sinüs x'i istiyorsun ama ben sinüs x'i bulamam. Ne bulalım hocam? Ben sana kosinüs y vereyim hocam. Ya ben sinüs x istiyorum. Ya gel ben sana kosinüs y vereyim. Şimdi kosinüs y. Kosinüsümü yazdım. Y yerine ne yazabilirim artık? Pi bölü iki artı x yazarım. Ama sen mevzuyu gördün. Hocam kosinüs y zaten dört bölü beşti. Yeme bizi, biliyorsun mevzuyu. Kosinüs pi bölü iki. Hmm, isim değişecek. Hatırla bunları. İkinci bölgede negatif olacak. Sinüs oldu. Yanına da x aldı. Eksiyi karşıya attı. Sinüs eşittir eksi dört bölü beş. Bu soruda doğru cevaptır ama çok tatlı soruydu. Hani lineer denklemle ilgili harbiden lineer bir soruydu. Dedim uzatma gel. Bu soruda ufak bir düzeltmemiz var. Tanjant x eksi kotanjant x iki olacak. Şimdi ona göre çözeceğiz. Peki lineer denklemlerde sinli koslu dedin hocam, sen kot nereden çıktı dersen gel yapalım. Şimdi sin ve cos şeklinde bunları düzenleyip yazacağız. Sin x bölü cos x eksi cos x bölü sin x şeklinde yazdım. Cevap kaça eşit hocam? iki. Ne geliyor aklına? Tabii ki payda eşitlemek. Ben de aynısını yapacağım. Sin x, buraya kalktım cos x yazdım. Şimdi paydalar eşitlendi. Yukarıdan ne geldi? Sin kare x. Aşağıdan ne geldi? Pardon, yanında ne geldi? Cos kare x. Bölü ne geldi? Sin x çarpı cos x geldi. Eşittir iki var. Burası tamam.
Hocam bunu karşıya atalım mı? Atalım. Atmasını atalım ama ben buradaki ifadeyi çok gözüme takıldı. Senin de takıldı mı? Tanıdık geldi mi? Sin kare x artı kos kare x değil, o bir. O ayrı. Yarım açıyı hatırla. Eksi parantezinde yaz bak, çok daha net göz, göreceksin. Kos kare x eksi sin kare x. Şimdi oldu değil mi? Eğer hatırlıyorsan bizim dersleri biz ispatlarına varana kadar yaparken sen de eminim aklında tutmuşsundur onları. Hatta yetmedi. Karşısı da çok tanıdık geldi. Hocam bu sinüsün yarım açı formülü. Burası kosinüsün yarım açı formülü. Aynen öyle güzel arkadaş. Şimdi kosinüsü karşıya atıyorum ki burada eksi bir kalacaktır. Burada karşıda önce yazayım. Sen gör. Aman aman aman. Boş ver. Acele etme hocam. Sinüs iki x karşıdaydı. Biz onun yanına kosinüs iki x'i gönderdik. Temize çekersek buradan tanjant iki x gelir ki onun cevabı da eksi birdir. Dadından yinmedi be. Tanjant iki x eksi bir ne zaman? Ne zaman tanjant iki x eksi birdir? Tabii ki yüz otuz beş derecede. Hatırla tanjant tabii ki yüz otuz beş derecede. yüz otuz beş derece artı k iki pi değerinde değil. iki pi değil. Biliyorsun ki tanjant denkleminin periyodu pi'di. K pi değerinde hep aynı değeri alır. Biz ne istiyoruz? ikiye bölünmüşünü. Biz x'in yarısını istiyoruz. yüz otuz beş bölü iki artı k pi bölü iki bu soruda çözüm olur ama çok şık durmadı hocam yüz otuz beş bölü iki. O zaman yüz otuz beşi radyan yazarsın buradan. Yani radyan cinsinden nedir bu? üç pi bölü dört desek. yüz seksen dörde böl kırk beş, üç ile çarp yüz otuz beş. Efsane. O zaman diyorum bak tam buradan çekiyorum yine. iki x normalde üç pi bölü dört artı k pi'ye eşitti. Biz her tarafı ikiye bölünce buradan ne geldi? üç pi bölü sekiz artı k pi bölü iki geldi. Al sana çözüm kümesi. Al sana olayın bittiği nokta. Tamam mıdır? Bu sert bir soruydu. Bu can acıttı biraz ama x dediğimiz aralık sıfır ile pi bölü iki aralığında olsun diyor. Kosinüs dört x eksi kök üç sinüs dört x eşittir bir denkleminin kökler toplamını arıyorsun. Halledelim bakalım nasıl halledeceğiz? Tabii ki formüllere uyarak, tabii ki ispatlara yer vererek. Sinüsün önündeki sayıya bölüyorduk her yeri ki yine aynısını yapıyorum farklı bir durum olmasın diye. Al sana her yeri kök üçe böldüm. Şimdi temize çekelim. bir bölü kök üç. Hmm. Öyle bir tanjant değeri bulmalıyım ki y değeri. Cevabı ne çıkmalı? bir bölü kök üç çıkmalı da. Bir dakika ya, bu çok tanıdık bir değer. Hangi değeri bir bölü kök üç çıkıyordu bir hatırlayalım. otuz altmış doksan üçgenini hatırlar mısın? Karşıda ne yazardı? bir. Komşuda kök üç. Burada iki. Karşı bölü komşu bir bölü kök üç. Aslında tanjant kaçtan bahsediyoruz biz? Tanjant otuzdan. O zaman ben bu ifade yerine artık tanjant otuz yazdım. Kosinüs dört x yazdım. Eksi dedim. Sinüs dört x. Karşıda da yine bir bölü kök üçümü oturtturdum. Şimdi Bu, bu nedir? Bu aslında sin otuz bölü cos otuzdur. Şimdi hemen işlemi yapıyorum oradan. Tıpkı ispattaki gibi sin otuz çarpı kosinüs dört x eksi sinüs dört x çarpı kosinüs otuz eşittir. Al bu arkadaşı da direkt karşıya salla. bir bölü kök üç çarpı kosinüs otuz. Kosinüs otuz neydi? Kök üç bölü iki idi. Kök üç bölü iki. Cırt sana cırt sana. Karşı taraf efsane. Tertemiz bir şey geldi. bir bölü iki. Peki. Düşünsene bu ifade neydi? Hocam sinüsün toplam formülü. Hayır hayır. Çok ezbere gitme. İspatı yaparken sinüste toplam geldi ama aradaki işlem eksi. O kadar da ezberci olma. Aradaki işlem eksi ise sinüs fark formülüydü. Sinüs, bak burada ne yapmışız aslında biz? otuzdan dört x'i çıkarmışız. otuzdan dört x'i çıkarmışız. Olay bundan ibaret. Şimdi diyorum ki ya hocam bunun içi eksi olmadı, sinüsün içi eksi. Biz bunu eksi parantezine alalım, daha şık olsun. dört x eksi otuz. Bak şu şekil, daha şık alayım ben sana bunu. Daha şık bir şekilde paranteze alacağım. Şöyle yaptım. dört x eksi otuz. Aha da mis gibi oldu. Oldu mu? Sinüs neydi? Tek fonksiyonda. Eksiği ne yapardı? Kusardı. Kustu, tak karşıya attı. Artık burası ne? Sinüs dört x eksi otuz eşittir eksi bir bölü iki. Geldik buraya. Şimdi artık denklemi çözme vakti. Denklemin köklerini bulma vakti. Diyorum ki sinüsün hangi değeri dört x eksi otuzdur değil mi? dört x eksi otuz hangi değeri? Eksi bir bölü ikidir. Birinci bölge olmaz. Belli ki üçüncü bölge. Normalde otuz dereceydi. yüz seksen otuz ekledin. iki yüz on derece. Artı K iki pi tabii ki bunun formülü. Yine aynı şekilde sinüsün olmazsa olmaz formülü vardı hatırlarsın. Kaçtan çıkarıyorduk? yüz seksenden çıkarıyorduk. iki yüz onu çıkarttım. K iki pi'sini yazdım. Bir kez daha temize çektim. dört x eksi otuz eşittir. Buradan bir eksi otuz daha geldi. Artı K iki pi'si tabii ki beraberinde geziyor. Şimdi eksi otuzu karşıya attım. sıfır kaldı. K iki pi. Her tarafı dörde böldüm. X eşittir K pi bölü iki. Bu birinci çözüm kümesi. Geldim buna. Attım karşıya. dört x eşittir kaçtır? iki yüz kırktır. K iki pi'ye. Her tarafı dörde böldüm. X eşittir altmış derece artı K pi bölü iki. dört sadeleşti, iki kaldı. Al sana bu da ikinci denklem. Evet evet biliyorum ortalık karıştı. Biraz can yaktı belki ama bunları da çözeceğiz. Şimdi diyor ki x açısı sıfır ile doksan derece arasında bir yer olsun diyor. Bu denklemin kökler toplamını arıyoruz. Öyle değerler vereceğiz. sıfır ile doksan arasında değerler bulacağız. Ben diyorum ki önce k eğer sıfır olursa şuradan x bir değerini bulurum. x bir ne çıkar arkadaşım? altmış derece çıkar. Bu garanti.
X'e biz ne yaparsak, pardon K'ye biz bir verdiğimiz an x iki değeri buradan ne gelecektir? doksan derece daha fazla hali, yüz elli derece. Ama diyor ki x değeri sıfır ile doksan olsun hocam, ben onu istemiyorum diyor. Peki devam. Aynı şekilde burada ben K'ye sıfır verirsem buradan yeni bir x değeri bulacağız. x iki değeri bulacağız. K'ye sıfır verirsem sıfır gelir. K'ye bir verirsem x üç değerine gelir. K'ye bir verirsen tam tamına doksan gelir. Burası da doksan derece. Peki cevap neyi istiyor bizden? Kökler toplamını istiyor. Bir tane kökü altmış, bir tane kökü sıfır, diğer kökü doksan dedim. Hepsini alt alta koydum, topladım. Cevap kökler toplamı yüz elli derece olacak. Hadi gel bakalım. Artık benim çözeceğim son soruya geldik ama yine yine çok tatlı, çok güzel bir soru. Sinüs doksan eksi iki x artı sinüs doksan artı x eşittir eksi bir. sıfır üç yüz altmış aralığındaki denklemin çözüm kümesini arıyoruz. Gel beraber yapalım yine. İlk olarak şuraya dikkat etmeni istiyorum. doksan eksi iki x, doksan artı iki, doksan artı x. E hocam bunlar isim değiştirme çizgisi. Aynen öyle, gel isim değiştirelim. doksan iki, doksan eksi iki x nerededir? Birinci bölgededir. İsim değiştirince artı kosinüs ne olacaktır? iki x olarak gelecektir. Burası tamam. Artı dedim, yola devam ettim. Dedim ki bu isim değiştirir. İkinci bölgeye geçer ama sinüs orada da artıdır. Yine kosinüs x eşittir eksi bir. Şimdi bakalım. Kos iki x kos x. Belli hocam, belli. Bu bir yarım açı ama hangi formül dersen etrafta kosinüs x varsa sen koslu yarım açı formülünü kullanırsın. iki çarpı kos kare x eksi bir artı kosinüs x eşittir eksi bir. Ve böylelikle bu denklem çözülür. Cırt sana cırt sana bunlar gitti. Ve burası ne parantezine alınır? Kosinüs x parantezine alınır. Aldım o paranteze. iki kosinüs x artı bir eşittir sıfır denklemi geldi. Ve bu denklemin çözümü kosinüs x ya sıfırdır hocam ya da kosinüs x eşittir biri karşıya at eksi bir bölü ikidir. Al sana trigonometrik denklem çözümü yine. Kosinüs x'in cevabı ne zaman sıfır çıkıyordu? Gel düşünelim. Hocam sıfır derecede. Bir sonraki pardon doksan derecede. Bir sonraki iki yüz yetmişte. Her doksanda bir değişecek. Yani şunu yazacaksın. doksan artı k pi değerlerinin hepsinde sıfır alacaktır. Anladık mı? Var mı problem? doksanda iki yüz yetmişte bir daha doksan. Tamam, güzel. Kosinüs x eksi bir bölü iki. Kosinüsün normalde değeri altmıştayken bir bölü iki çıkar ama eksi çıkması için ne çıkması lazım? Onu düşünelim beraber. Eksi olması için ikinci bölgede olması lazım. yüz yirmi olması lazım. O zaman x diyorum ki yüz yirmi artı formülü gereği, tabii ki periyodu gereği k iki pi yetmez efendim. Kosinüs trigonometrik denklemleri der ki alfa artı k iki pi eksi alfa.
eksi alfa eksi yüz yirmi artı k iki pi şeklinde çözülür. Evet, bu ders gayet ağır oldu. Trigonometrik denklemlerin trigonometrik denklem olduğu derstesin. Şimdi k'ye değerler verelim. Bütün cevapları bulalım. Şimdi şöyle hizalı yapalım. K'ye sıfır verdim arkadaşım. X değeri buradan ne gelecektir? doksan gelecektir. X değeri buradan ne gelecektir? yüz yirmi gelecektir. X değeri buradan ne gelecektir? Eksi yüz yirmi. Devam ettim yola. Dedim ki K sen bir ol bakalım. X eşittir. Hocam bu yüz seksen. yüz seksen yüz seksen gidecek. Bir sonraki değer iki yüz yetmiş. Hocam bu üç yüz altmış üç yüz altmış gidecektir. Bir sonrakine eklediğimizde dört yüz seksen yapar ama kök sıfır üç yüz altmış arasında isteniyor. Onu eledim. O gitti bir kere. Devam ettim. K'ye ben buradan bir verdiğimde şurası üç yüz altmış yapar. üç yüz altmış yüz yirmi daha ne yapar? iki yüz kırk yapar. Bir sonraki değeri de görmekte fayda var. Patlayan yerler var. Oraya bakmasak da olur artık. X eşittir. iki verdim. yüz seksen yaptı burası. Pardon. üç yüz altmış yaptı. üç yüz altmış. doksan daha ne yapar? dört yüz elli yapar ki bu kök de patlar. Ki zaten burası patlamaya <laughs> devam ediyor. X eşittir dedim. K yerine ben kalkar iki yazarsam burası dört pi yapar. Burası da artık patlar gider. sıfır, üç yüz altmış aralığında doksan, iki yüz yetmiş, yüz yirmi, iki yüz kırk cevapları çözüm kümesinin elemanları olur. Onları yazarsak doksan, yüz yirmi, iki yüz kırk ve iki yüz yetmiş bu soruda doğru cevaplardır. bir, iki, üç, dört tane çözüm kümesi elemanı vardır. Ey güzel arkadaşım, lineer denklemlerde sona geldik. Belki enerji biraz düştü sonunda ama gönder gitsin sorusuyla sen yeniden yakalıyorsun onu. Hemen yorumlara iniyorsun, cevabını yazıyorsun, doğru cevaplara kalpleri atıyorsun. Ve nihayet, nihayet bebek adımlarıyla geldiğin bu yolda yirmi dokuzuncu dersin sonuna geldin. Bir sonraki trigonometrinin son dersi. doksanıncı derse görüşmek dileğiyle. Hoş kal, hoşça kal.